Tir tir titreyelim doktor. Tir tir tir. Aha bak aha. Aha vurup geçiyor ya. Tir tir titreyelim.
Sen şu elini bir ver bakayım. Necmettin amca bak.
Sus doktor. Ha burayı bir dinle daha ya. Dinle ha burayı diyorum sana ya. Ha burası bizim uşağın telefonu gibi. Tir tir titreyin namussuz. Ha bu içerideki kabloyu açıkta mı bıraktınız?
<laughs> Necmettin amcacığım bak. Kalp pili öyle bir şey yapmaz, tamam mı? Bak ne diyorum sana, yapmaz, yapamaz, tamam mı?
E niye oluyor bu böyle doktor?
E şimdi sen bana yardımcı olacaksın. Dinleyeceğiz seni, muayene edeceğiz, bulacağız, tamam mı? Hah. Bak çok iyi zamanda geldin ha. Elim iyileşti, bak. Yakında ameliyata gireceğim, keyfim çok yerinde. <laughs> Tamam. Güzel, sen şimdi burada bekle. Ben sana bir kas gevşetici bir iğne hazırlayıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ah, ne oldu? Eylüllük yapmış değil mi?
Anneannesine gitmiş.
Sana niye haber vermemiş?
Bilmiyorum ki abi. Bilmiyorum ya. Ya bir şeyler oluyor belli. Çocuk meselesiyle ilgili galiba. Çözemiyorum abi ya.
Çözersin, çözersin, merak etme. Madem döndü, bundan sonra çözersin.
Yani çözeceğim, çözeceğim de. Çözene kadar bayağı bir kalp çarpıntısı yaşatacak bize belli oldu.
Olur öyle. Arada kalplerde bazen biraz çarpıntı olur.
Wow. Kalp doktoruyum diyorsun yani.
<laughs> Kalp doktoruyum, gönüllerin doktoruyum.
Oo. Gönüllerin doktoru. Sana şöyle bir televizyon programı mı yapsak, ne yapsak ya? Adı da aşk doktoru olur.
Doktor. Doktor bak gene titriyor ya. Gel. Gel.
Tamam, tamam, geliyorum. Necmettin amca yine titreşim moduna geçmiş de sebebini araştırıyorum. Bak, bunları kafana takma, tamam mı kardeşim? Rahat ol, sonra konuşuruz.
Tamam abi sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Geldim.
Aa titriyor.
Geldim Necmettin amcacığım, gel bakayım.
Bak gene titredi ha.
Necmettin amca bana bak. Sakın sen şu senin uşağın cep telefonunu yutmuş olmayasın.
Doktor maytap mı geçeysin ben lan? Deli deli konuşma ya. Ha bu benim derdime bir çare bul da ya.
Ya tamam tamam, ben senin bulacağım derdine çare, sen merak etme. Görmüyor musun, başka dertlere çare buluyoruz burada.
Konuşuklara, konuşuklara. Oh.
Hadi bakayım sen şimdi güzelce dinlen, geliyorum ben.
Tamam hadi unutma beni ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.